Mersin polisinin yaptığı operasyonda ayakkabı kutusu içerisine gizlenmiş altı kilo altı yüz elli gram eroin ele geçirildi. Olayla ilgili gözaltına alınan üç kişi tutuklandı. Mersin İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri yüklü miktarda uyuşturucu geleceğinin istihbaratını aldı. Teknik ve fiziki takip yapan ekipler üç ayrı operasyon yaparak şüphelileri yakaladı.
Renk ve görünüm itibarıyla eroin maddesi.
Şahısların adreslerinde yapılan aramada ayakkabı kutusunun içine gizlenmiş altı kilo altı yüz elli gram eroin ele geçirildi. Emniyetteki ifadelerin ardından adliyeye sevk edilen şahıslar çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı. Bağışıklık sistemini doğal yollarla güçlendirmek isteyen vatandaşların yoğun talebi üzerine altın portakal olarak da adlandırılan kamkat meyvesinin üretim rekoltesi arttı. Önceki yıllarda sadece peyzaj süsü olarak kullanılan kamkat meyvesi artık bahçelerde de üretilmeye başlandı. Bol miktarda C vitamini, A vitamini, B bir, B iki ve B üç içeren kamkat meyvesinin kilogram fiyatı on ila on beş lira arası alıcı bulurken fidan olarak almak isteyenler yirmi ila elli lira arasında ücret ödüyor.
Ülkemizde genellikle altın portakal olarak geçmektedir. Turunçgil ailesinin en küçük meyvesidir. Bodur bir yapıya sahiptir. Avokadonun daha çok ekildiğinden dolayı az geri planda kaldı ama C vitamini, mineral vitamin açısından çok geçli C vitamini sayesinde de bağışıklık sistemini çok geliştiriyor. Ee, özellikle bu pandemi döneminde bu yıl satışı çok daha iyi hızlandı. Ee, onuncu ayda hasadına başlanıyor. Ee, on ikinci ayın sonu ocağın başlarında e, Ocak itibariyle hasadı bitiyor. Aşağı yukarı bir üç dört aylık bir hasat dönemi var. Ee, yirmi liradan başladı. Şu an on liraya kadar düştü. Ülkemizde genellikle Akdeniz kıyı şeridinde e, üretimi yapılıyor. Genellikle ılıman yerlerde yapılıyor. Dondan çabuk etkileniyor. Mersin'de çok daha fazla ekim olduğunu söyledik size. Hatta Antalya'nın bazı bölgelerinde de var. Özellikle Lara tarafında var.
Arkadaşlar bu C vitamini olduğu şeyde yeme tekniği şöyle az sıktığında az acımsısı böyle suyu aktığı zaman daha güzel yeme tekniği olduğu için acılık şeye gitmiş oluyor.
Mersin'in Erdemli ilçesinde üretilen uygun koşullarda aylarca depolanabilen coğrafi işaret tescilli dünyaca meşhur Lamas limonuna Avrupa Birliği'nde coğrafi işaret alınması için çalışma başlatıldı. Marka değerinin artması, üreticisine daha fazla katkı sağlaması için iki bin on dokuz yılında Erdemli İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün girişimleri, sivil toplum kuruluşlarının destekleriyle Lamas limonuna coğrafi işaret tescil belgesi alındı. Şimdi ise Lamas limonunun Avrupa ve dünya genelinde tanınırlığını daha da arttırmak hedefleniyor.
Türkiye'de e, limon üretiminin bilindiği üzere e, üçte ikisi Mersin ilimizde üretilmektedir. Mersin ilimizde üretilen bu limonun da e, yaklaşık dört yüz bin ton gibi, yani yüzde altmışı bizim Erdemli ilçemizde üretilmektedir. Çalışmamız sonucunda Erdemli Lamas limonumuza coğrafi işaret tescilini aldık ve e, bilindiği üzere coğrafi işaret bir ürünün tanınırlığının devam ettirilmesi artı daha da geniş e, kapsamlı, geniş coğrafyaya yayılması e, açısından ve ekonomik değerinin arttırılması açısından çok önemli. E, bu çalışmamızla ilgili şu anda da e, Avrupa Birliği ile ilgili, Avrupa Birliği'nde coğrafi işaret alınmasıyla ilgili çalışmaları da İlçe Tarım Orman Müdürlüğü olarak devam ettiriyoruz. Bununla ilgili e, Lamas limonunun e, laboratuvar analizlerini yap, yapıyoruz. Çünkü e, tescilin devam edil-, etmesi için bizim yapmamız gereken bir takım laboratuvar çalışmaları var. Bunları da e, mühendis arkadaşlarımız yapıyorlar. Raporlamalarımızı yapıyoruz. İnşallah bu çalışma sonun, sonunda Avrupa Birliği'nde de zaten tanınan Lamas limonunu daha da e, tanıtımını dünya ülkelerine, Avrupa'ya yayarak e, çiftçilerimizin e, kazancına katkı sağlamayı amaçlıyoruz. Malum pandemi nedeniyle eğitim yapamadık. Biz de farkındalık oluşturmak amacıyla sizlere küçük böyle tanıtım amaçlı hediyeler hazırladık. Şöyle sizlere takdim edeyim. İşinize engel olmadan birer tane verelim.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanlığı'nın gençlerin ve farklı yaş gruplarındaki vatandaşların sportif faaliyetlerini yapabilmeleri için spor tesisleri inşası ve var olan spor alanlarında da iyileştirme çalışmaları devam ediyor. Yeni spor alanları oluşturan ve var olan alanlarda da yenileme ve tadilat işlemleri gerçekleştiren ekipler çalışmalarını hızla sürdürüyor.
Ekipler Akdeniz ilçesinde yer alan Homurlu Mahallesi futbol sahasının ve çevre düzenlemesinin yüzde doksan beşini tamamladı. Çalışmalar kapsamında binanın soyunma odaları ve duşlarının yapımı, çelik seyirci tribünü ve oyuncu hakem kulübeleri yapımıyla saha etrafı direk tel ve işleri tamamlandı. Çatılı çelik tribün yapımı, hizmet binasında tadilatlar, yedek kulübesi ve hakem kulübesi yapımı, futbol sahası etrafına tel çit yapımı işleriyle elektrik aydınlatma çalışmaları da ekipler tarafından gerçekleştiriliyor.